Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk motosiklet inceleme videom olacak. Bugün sizler için Kuba Çita elli R Gold motosikletin ön inceleme videosunu çekeceğiz. Motosiklet piyasaya yeni duyuruldu. Yeni çıktı arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin Ağustos on altısındayız şu anda. Bayide bile şu anda sınırlı sayılarda. Özellikle Kuba'nın kendi resmi internet sayfasında şu anda yok. Satılmıyor. Yeni çıktığı için arkadaşlar. Arkadaşlarımızın, almak isteyen dostlarımızın kafasında herhangi bir soru işareti varsa bana özelden ulaşabilirler. Yorumlarda buluşabiliriz arkadaşlar. Almak isteyenlerin de kafasında bir şey oluşsun diye bu videoyu çekmek istedim. Klasik Kuba Çita arkadaşlar. elli R Gold, fakat motorun alt silindiri fabrikasyon olarak yüzlük olarak geliyor. Bayinin söylediği de bu. Motorun gerçekten sürerken verdiği hissiyat da o. Motorun çekişi, performansı falan gayet güzel. Motorumuzun avantajlarından bir tanesi ruhsatta elli R diye geçtiği için, ellilik geçtiği için B sınıfı yani araba ehliyeti sürebiliyor arkadaşlar. Araba ehliyetiniz varsa bu motoru trafikte sıkıntısız bir şekilde sürebilirsiniz. Motorumuz motor taşıtlar vergisinden muaftır. Sigorta kestirme zorunluluğunuz yoktur. Merak edenler için e, ben ruhsatta motorlu bisiklet diye geçiyor bu motor. Bunun yüz seksenliğine, atıyorum yüzlüğüne, yüz elliliğine e, trafik sigortası zorunluluğu var. Vergisiz cartı curtu var. Yakıt tankımız sekiz buçuk litre arkadaşlar. Diğer çitalarda olduğu gibi. Bu gold paketi, jant göbeğimiz, süspansiyonlarımız, silindir kapağımız, elciklerimiz ve ön diskimiz gold renginde. Onun dışında zincir koruma, işte bu kısımlar, ön çamurluk, arka çamurluk, göstergemiz ve far kasamız nikelaj. Ben en çok beğendiğim kısımlarından bir tanesi gold kısımlarını da geçtim, nikelajları da geçtim. Motorun deposu. Deposunun tasarımı tam bir klasik motosiklet andırıyor bana arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşların kafasında ne kadar gidiyor gibi sorular da varsa o konularda da bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Şu anda zam gelmiş arkadaşlar plaka ücretine vesaire. Motoru dün beğendim. Bayiden satın aldım. Bayi bana bir fatura verdi. O faturayla direkt notere gittim. Noterde hiçbir kesinlikle bir şey yapmadım. Sadece faturayı verdim, uzattım. Kimliğimi verdim. Ruhsatımı aldım arkadaşlar. üç yüz lira ruhsatına para verdim. Onların verdiği kağıtla şoförler cemiyetinden de plakamı bastırdım.
Evime geldim. Onun dışında hiçbir yere hiçbir para ödemiyorsunuz. B ehliyeti sürüyor, sigortası yok, muayenesi yok. Sıfır olduğu için üç sene boyunca muayeneli geliyor arkadaşlar direkt. üç sene sonrasında da araba muayenesi gibi her iki yılda bir muayenesi oluyor. Motorumuzun dış görüntüsü bu şekilde. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Dilerseniz motorumuzun sesini duyurayım size arkadaşlar. Bu arada e, maalesef bir yakıt göstergemiz yok arkadaşlar. Burada yakıtımızı da <laughs> deposundan bakıyoruz. Tek eksikliği motorun bu. Henüz otuz dokuz kilometrede zaten. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlardan muhakkak yazın arkadaşlar. Geri dönüş sağlayacağım sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Detaylı videolarda çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.